Cemaatle namaz kılarken birine bir sağlık sorunu olsa namazı bırakıp müdahale etmeli miyiz yoksa namazı bitirmemiz mi gerekir?
Cemaatle namaz kılarken de birisinin bir sağlık problemi varsa elbette ki ona yardım etmek lazım. O insana elimizden gelen gayreti göstermemiz lazım ama bu bizim namazımızı kazaya bırakmamıza müsaade etmez. Yani namazı gene vaktinde kılarız ama orada gene elimizden geleni yaparız. Namaz vaktinde kılınır ama orada ona yardım ederken unutabilir insan namazı. Çünkü o durum çok daha kişiyi etkiler. Unutursa aklına geldiği zaman kılar. Unutmazsa artık orada bir şeyler yapıp namazını kılacaktır. Hatta böyle bir kişi diyelim kucağına almış onu götürüyor ya da bir arabaya bindiler götürüyorlar. Yolda giderken de kılar. Allahü Teala Bakara suresinin iki yüz otuz dokuzuncu ayetinde diyor ki eğer korkarsanız, neden korkuyor bu adam, ölür, şu olur bu olur. Yürüyerek kılın diyor. Tamam, adamı kucağına alıp götürüyor olabilir. Ya da bir arabaya koyup sürüyor olabilir araba eliyle. Ya da kendisi şoförlük de yapıyor olabilir. Giderken orada hem şoförlük yapar hem namazını kılar. Ne? Bakara suresinin iki yüz otuz dokuzuncu ayetinden dolayı fe in khiftum fericalen ev rukbana. Korkarsanız diyor. Korkmanın tarifini vermemiş Allah. Kişiye bırakmış bunu. Yürüyerek kılın diyor. Tamam, bunu götürmemiz lazım ama namazı kılacaksın. Ya da binili olarak kılın. Tamam. Diyelim ki bir arabayla alıp götürüyorsunuz hastaneye. Arabanın şoförü de siz olsanız bile giderken de o namazı kılabilirsiniz.